Olmasıdır. Anne baba vefat ettikten sonra onları razı edebilir miyiz? Bunu konuşuyoruz. Bir, iyi bir insan olacaksın. Salih bir insan. Allah katında salihliği konuşuyoruz. İki, annenin babanın akrabasına ve yakın arkadaşlarına iyilik yapman, onlara gidip gelmen, onları ziyaret etmen. Yaparsan anne baba vefat etmiş olsa dahi razı olurlar. Ya duymuş muydun? Üç, anne babanın için istiğfar etmen, onlar için dua etmen, onlar adına sadaka vermen. Bunları yaparsan anne baba vefat etmiş olsa dahi onları razı edebilirsin. Sonra devam ediyor kıymetli kardeşim. Anne babana, özellikle babana ne yapma? Babanla arandaki sıla-i rahimi bozma. Onunla bağlarını kuvvetlendir. Eğer babanı razı etmezsen Allah nurunu alır, nurunu söndürür. Çünkü bil ki senin nurun babanın nuruna bağlıdır. Yani sen babanın yüzünü güldürürsen Allah da senin yüzünü güldürür. Yüzüne gözüne de aydınlık verir, nurunu verir. Burada özellikle baba rivayetini söylüyor. Babanı razı etmezsen hey gidi. Şimdi insanlar babalarıyla alay edip sosyal medyaya atıyorlar. Buradan da para kazanıyorlar. Yazıklar olsun. O babalar da bunlara izin veriyorlar. Ah ah, gökler yere inecek.